Zaman hayır olsun. Büün dä dilimizdä yaptığımız yannışlıklar için lafedelim mi? Bileriz, ani gagauz dilindä öz adlar var, hem dä adetçä adlar var. Gagauz dilindä öz adlar lääzım adetçä adların önündä bulunsun. Dostluk uşak başçası. Ne yazık, ani şindiyä kadar hep biz bu formaları ters kullandık. Sebebi dä rus dilindän çevirmemiz. Deyelim, rusçada детский сад «Дружба», biz onu uşak başçası Dostluk çevirdik şindiyä kadar. Ama geldi vakıt dooru formalarda yazmaa hem dooru formaları lafetmää. Örnekleri ilerledelim. Yıldızçık birinci hazırlık grupasının üüredicisiyim deyelim ya da terbiyedicisiyim. Taa bir örnek. Nikolay Baboglunun Gani kiyadı. Gani öz ad, kiyat adetçä ad. Deyelim, Nikolay Baboglunun Gani kiyadını okudum. Petr Çebotarin Ana şiirini ezberledi deyelim. Vitaliy Manjulun Gagaraga türküsünü pek beendi. A bukvasından sora B bukvası geler. O sesi, B sesi, D sesi deyelim. Adlık teması. Beki dä denediniz, ani bu e, laf birleşmeleri ikinci tip izafet formasında bulunêr. Taa bir örnek, Guguşçuk uşak jurnalını okudun mu? Deyelim. Burada öz ad Guguşçuk olêr, uşak jurnalı da adetçä ad olêr. Dan afiksi. Burada da dan öz olêr, afiksi dä e, adetçä ad olêr. Deyelim, baldan, bal kökündän sora dan afiksi yazılêr deyelim. Beş soruş metodu. Diil metod beş soruş ya da başka bir metodun adını yazarkan mutlaka ad öndä, metod lafı da sonunda. Şindi deyeceniz, neredän bileriz, ani bu dooru variant? Pek islää bileriz, pek tä kullanêrız dilimizdä. Deyelim, Paskellä yortusu, Eni yıl gecesi, Kiratsa avası. Demeeriz çalêr ava kiratsa. Deeriz çalêr kiratsa avası. Ya da büün yortu Paskellä demeeriz. Büün Paskellä yortusu deeriz. Ona görä burada da bu türlü kullanêrız. Taa bir örnek, burada yazmadığım bir örnek tä getireyim, aklıma geldi. Deyelim, düz ava Ansamblisi, oyun hem mu, e, türkü ansamblisi. Olmaz deme oyunu, oyun hem türkü ansambli düz ava. Yanlış. Önce gelecek ad, sonra gelecek e, adetçe adlar. Öteye doğru bakalım. Komrat, Mihail Çakır adına Pedagogika Koleji diyelim. Burada da ne görüyoruz? Mihail Çakir adına bu ad geldi. Kolejin önüne geldi. Biz bu yannışlıı sık sık yapêrız. Şkolalar, liţeylär bu yannışlıı sık sık yapêrlar. Adı vererlär bitkidä, te nasıl da rus dilindä. Ee, taa bir örnek verecäm şkolaylan baalı. Ee, Ukrayna küülerindän alacam bir ad. Balboka e, Pavlioglu adına liţey diyelim ya da Teoretika liţeyi diyelim ya da Teoretik liţey diyelim. Yani burada da ne göreriz? Pavlioglu adına öne geçer. Biz bunu neredä sık sık göreriz? Biz bunu Mariya Maruneviç adına Bilim Araştırma Merkezi görersiniz. Burada da Mariya Maruneviç geçti öne, önde bulunêr. Biz lääzım bakalım, örnek alalım bizim e, bilim kurumlarımızdan. Onnar nasıl kullanêrlar şkolalarda, uşak başçaları da o formada lääzım kullansınnar. Taa bir örnek. Bucak küüyünün Masal Uşak Başçasında çalışêrım diyelim. Bölä var cümleyi bitirelim. Burada da Masal önde, uşak başçası sora geler. Gagauz dili üüredicisi örneeni dä buraya koydum. Gagauz dili bu predmetin adı, üüredicisi. Göreriz, burada da ikinci tip izafet gene bu formaya görä düzülmüş. Ee, eğer soruşlarınız varsa, var nasıl bana Messenger'den ya da Facebook'tan ya da başka bir erdän var nasıl soraysınız ya da bu videonun altında soruşunuzu yazaysınız. Çok saa olun, kalın saalıcaklan.